Nasıl mı düzelir? Çalışana her yerde var. Bizimkiler çalışmıyor ki. Bak Afganlılar bizi geçti.
Sizce nasıl ekonomi?
Ekonomi şu an kötü yani şu an bayağı kötü yani. Bak üstüme mont alamıyorum. Kuryecilik yapıyorum, mont alamıyoruz yani.
Ben dün babamla kanlı bıçaklı oldum. Sırf bir dövme makinesi yüzünden.
Emekli maaşınız yetiyor mu?
Yetmiyor ama idare edeceğiz. Köpek yavruları satayım, kuzu satayım, koyun var. İdare ediyor işte.
Sizce nasıl ekonomi?
Ekonomi şu an kötü yani şu an bayağı kötü yani. Bak üstüme mont alamıyorum. Kuryecilik yapıyorum, mont alamıyoruz yani.
Abi seçimlerde oy kullanırken I Q testi yapılması lazım.
Değişim şart. yirmi senedir aynen yemek yenmez, kuru simit yenmez. Değişim şart.
Sizce nasıl düzelir bunlar?
Şimdi nasıl düzelir?
Dayı israf yapılmamasını söyledi.
Bu makamlık, bu kaymakamlık, bu şeyle hepsini yıktıracaksın yani. Hepsini yıkacaksın. Bu şekilde yani. Başka bir çaresi yok.
Yani kaymakamlığı yıktıralım mı? Onu mu öneriyorsunuz?
Hepsini yani, hepsini, ne var ne yok hepsini yıkacaksın yani.
Yerine ne gelmeli düzelmesi için?
İnsanlar, insanlar zaten özgür her konuda. O yüzden
Asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
evet.
Yetiyor mu size?
Asgari ücret nasıl yetsin?
Yani
Ben şu an yeni evlendim. beş ay oldu. beş buçuk milyar, iki milyar kira versen zaten geriye ne kalıyor ki? Kıyafet mi alalım, ne alalım yani?
ya, evet.
Gezelim mi, tozalım mı? Ne yapabiliriz?
Marketler de oldukça pahalı.
Aynen.
Yani nere, ne, ne olacak durumumuz sizce? Bu seçimde düzelir mi?
Ya bu seçimde yine kazanacak olan Tayyip Erdoğan. Yani başka kime vereceğiz ki oyu? Şu an ona vermesek bile e, oylar ona gidecek. Şimdi bir de Tayyip Erdoğan beş milyon Suriyeli soktu buraya. Şimdi onlardan da oy alacak her türlü. C H P mi verelim, M H P mi verelim yani? Verecek parti yok yani. Mecbur ona vereceğiz bir daha.
Yani siz e, önerdiğiniz bir isim var mı yoksa mecbur kaldığınız için mi Recep Tayyip Erdoğan alır diyorsunuz?
Önerdiğimiz isim yani Muharrem İnce olsaydı Muharrem İnce'ye verirdim. Başka da yok yani.
Sizce?
Ekonomi nasıl düzelir biliyor musunuz? Ekonominin asıl düzeleceği nokta şu. Şimdi beş bin beş yüz lira asgari ücret şu anda değil mi? Yükseleceğini falan filan söylüyorlar. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. iki bin liradan aşağı şu anda kira yok. iki bin lira çık beş bin beş yüzden kaç lira yaptı? üç bin beş yüz lira para kaldı değil mi? Şimdi beş kişiyiz, beş kişilik bir aileyiz biz. Doğru mu? Şimdi benim iki tane abim var. Abimin ihtiyaçları var. Ondan sonra babamın ihtiyaçları var. Benim ihtiyaçlarım var. Aylık beş bin beş yüz asgari ücretle hiçbir şekilde geçinemiyoruz. Ben dün babamla kanlı bıçaklı oldum. Sırf bir dövme makinesi yüzünden. Adam geçim sıkıntısı yüzünden aylık sadece beş bin beş yüz lira para alıyor diye bana bir dövme makinesi bile alamıyor. Hani o devire gelmişiz yani. Öyle anlatayım yani size. Yani nasıl düzelir gerçekten bir fikrim yok ama hani böyle gitmemeli bu düzen. Yani millet hani gerçekten sürünüyor yani. Ne yapacağını bilmiyor yani. Millet uyutuluyor gibi. Ben öyle söylemek istiyorum çünkü gerçekler de zaten böyle yani. Onun dışında ee...
Gönlünüzde bir aday var mı? Şu kişi gelse düzelir, daha iyi olur. Gençler açısından da, millet açısından da.
ya ben benim öyle çok adaylarla bir şeyim yok da hani şu an başımızdaki başkanımız Recep Tayyip Erdoğan var ya, hani bence yönetemiyor. Yönetemediği için de o gitsin Kim gelirse gelsin hiç problem yok, düzelir. En azından bundan daha iyi bir halde oluruz. Ben ona kefilim yani.
İnsanlarımız da Recep Tayyip Erdoğan kadar iyi bir aday olmadığını söylüyor.
Evet.
Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Ya aynı fikirdeyim ben. Ne, ne diyorlar pardon?
Recep Tayyip Erdoğan kadar iyi yönetebilecek bir aday görmüyoruz şu anda diyorlar.
Ya gerçekten bunu neden söylüyorlar bilmiyorum. Demek ki işte.
Ya bence onun ölüme gitmesi lazım bence yani.
Evet yani ya
Anladın mı? Götündeki kıl beyazlamış yani artık.
Evet yani gerçekten de öyle. Yani gerçekten çok şaşırtıcı yani. Bu kadar geçinemeyen insan varken hani bunu görüyorlar ama hiçbir şekilde hala da Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan diyebiliyorlar ya. Gerçekten bunun altında başka şeyler var diye düşünüyorum. Mesela derin devlet diye bir şey var. Burada herkes duysun. Alparslan Kuytul diye bir, nasıl diyeyim size, bir araştırmacı var. Gidin onu YouTube'dan araştırın, size bütün gerçekleri söylesin. Bu adam sırf YouTube'da konuşma yapıyor diye, gerçekleri söylüyor diye adamı hapishaneye attırıyor. Yani benim hakkımda kötü konuşmasın diye. Adam oysa ki gerçekleri söylüyor. Gidin onu araştırın, o zaman bana hak verirsiniz.
Merhabalar, ekonomi hakkında konuşmak ister misiniz?
Yok.
Ekonomi hakkında konuşmak ister misiniz?
Bilmiyorum.
Yabancı galiba. Konuşsanız da bir şeyler değişse. Merhabalar, nasılsınız?
Allah'a çok. Siz nasılsınız?
Gelin sizi böyle kameranın önüne alalım.
Ben Ahmet Saraydın, Amerikan vatandaşı ama bura oldu Amerika.
Nasılsınız? Ekonomi sizce nasıl?
Ekonomi uçtu gitti.
İyi mi? Kötü mü?
Ne iyisi ya? Millet zığır zığır geziyor, açlıktan nefesi kokuyor.
Geçinebiliyor musunuz?
Ben mi? Ben emekliyim.
Emekli maaşınız yetiyor mu?
Yetmiyor ama idare edeceğiz. Köpek yavruları satayım, kuzu satayım, koyun var, idare ediyor işte.
Sizce nasıl düzelir bu durum?
Nasıl mı düzelir? Çalışana her yerde var. Bizimkiler çalışmıyor ki. Bak Afganlılar bizi geçti. Ha?
Çalışmayla düzelir mi sizce?
Çalışırsan olur, çalışmazsan aç kalırsın. Çalışmayan açlıktan ölsün. Ben ha bu yaşta altmış yaşındayım, geceyi saymayayım, otuz yaşındayım. Koyun, kuzu peşinde, köpek, her çeşit hayvan var.
Hayvancılık ve tarım mı yapıyorsunuz?
Aynen. Ama büyükbaş daha bitti. O üç yüz elli milyon lira yemin çuvalı, bakmaya gerek yok.
Pahalı değil mi sizce?
Çok pahalı yem. Koyun yayılıyor ama koyunun masrafı yok.
Sizce bu durumu kim düzeltebilir?
Başbakanımız.
Bir değişiklik şart mı?
Yok, değişiklik değil. O altılı masa hikaye.
O- olmaz mı?
Ben yok yok bunlardan bir şey olmaz.
Teşekkür ederiz. Yayınlayabilir miyiz?
Tabii, ne demek?
Ekonomi sizce nasıl?
Bir bazılarına iyi, bazılarına kötü.
Size neye göre iyi, neye göre kötü?
Ya şimdi şimdi şöyle bir durum var.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Ee, ekonomi hakikaten e, zor, kolay değil. Ama bu bütün dünyada olan bir e, olay. Başucumuzda bir savaş var. Efendim bir pandemi atlattı bütün dünya. Ülkemizde hakikaten gözle görülür e, korkunç bir e, pahalılık var. Ama inşallah bunun üzerinden, üzerinden geleceklerdir diye düşünüyorum. Gelinecektir. Ama bütün buna rağmen ya bu kadar insanların dolu dolu statlara doldurması, alışveriş yerlerinin kapanmaması, onca trafik yoğunluğu, mazot, mazotun, benzinin otuzlara varan fiyatlarına rağmen yani bütün bu bir muamma nasıl oluyor diye. Demek ki bir yerden geliyor. Daha iyi olması lazım mutlaka. İnşallah İnşallah e, hükümetimiz yıl sonuna kadar belirli bir bütçe ayıracaktır gidişata.
Nasıl düzelir sizce?
Bilmiyorum, tam ben de bilmiyorum.
İsraftan dolayı bozulduğunu söyleyen arka, e, vatandaşlarımız var. Sizce israftan dolayı mı ekonomi bozuldu?
Ya israf, israf, israf hala var. İsraf var yani, israf mutlaka olur. Yani ama israftan dolayı değil tabii ki bu. Dediğim, dediğim gibi yani dünyada olan bu hadiseleri göz önünde bulundurursak e, petrolün varili kaç paraydı, ne kadar oldu? Sonuçta bizim petrolümüz yok. Gazımız yok. Efendim e, dış ülkelere araba satmıyoruz. Ama şöyle baktığımız zaman şu yirmi yıl içerisindeki değişiklikleri şu birkaç sene içerisinde hakikaten bir sallanma oldu. Ama ben hep şuna inanıyorum. Bakın yirmi üçte bir dahaki sene inşallah kullanıma başlanacak bir gaz bulundu ülkede. Petrol de bulunacağı inancındayım. Dışarıya verdiğimiz seksen doksan milyar dolarlar ülkemize dönecektir diye düşünüyorum. Bu benim şahsi.
Yani bir sene sonra düzelebileceğini söylüyorsunuz.
Yok yok, bir sene sonra düzelemeyebilir. Şimdi bu bütün dünyada var diyorum size. Ben Giresunluyum ama yurt dışında yaşıyorum, oradan geliyorum. Ee, orada da görüyorum artışların ne derece olduğunu. Maaşlarımız aynı sabit şu anda. Yıl başında ne kadar maaş verebileceklerini hesabı yapılıyor hala.
Hangi ülkedeydiniz?
Ben Almanya'dayım. Ee, oraya misafir olarak gittik, çalışıyoruz falan. Şükrolsun. Ee, ağlamıyoruz efendim. Ama ülkemizde de tabii ki fakir, geçinemeyen e, vatandaşımız var. Yok değil. Ama bir o kadar da hakikaten durumu iyi olan da var. En çok da bunların sesi çıkıyor. Bakın Ruslar, benim Rus arkadaşlarım da var. Diyor ki biz aç kaldık ama silaha yatırım yaptık. Batılı silahtan, güçten anlar. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Heh.
Merhabalar.
Merhaba.
Biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun, ne demek?
Ne konuda?
Ekonomi hakkında. Ekonomi sizce nasıl?
Çok güzel.
Sizce nasıl?
Dalga mı geçiyor ya? Neresi güzel ya?
Abi ya.
Akşamdan yatıyor, sabah götüren kazık giriyor amına koyayım. Ya ne ekonomi mi kaldı ya? Tecavüz ettiler lan resmen bu ülkeye.
Nasıl düzelir bu durumlar?
Bence iyi. Abi ne?
Niye iyi abi sizce? Niye iyi? Nasıl iyi?
Yani her şey güzel yani bence. Baksana herkes halinden memnun. Şikayet yok. Yani ne diyeyim, bir tepki yok. Ne güzel şeyler var işte, ne diyeyim sana. Kuyruklar iyi yani. Eğer alamıyorsa adam sana bedava veriyor zaten şeylerde. Ne diyeyim sana, nerede? Ucuz e, indirim e, marketlerde.
Sizce nasıl?
Abi kötü ya. Anlatmaya gerek yok. Bunun anlattığı hikaye.
Abi alabiliyor diyor.
Gidip de Ne- neyi alayım?
Ne alamıyorsun?
Ne alayım abi?
Ne alamıyorsun bugün?
Ne al? Ne aldın? Ne aldın? Ne?
Herkesin altında araba var ya. Herkesin iki tane evi var ya. Arabası. Alamıyor musun ya? Gözlük var. Gözünde gözlük var. Telefonun yok mu mesela?
Abi dur, gözlük de almayacak.
Çıkar telefonunu. <laughs> Abi çıkar telefonunu.
Abi lüks. Aynen dediğin gibi. Telefon da lüks.
Abi telefon.
Abi telefon da lüks.
beş bin liralık telefon vardı şu anda cebinde yani en kötü.
Abi artık beş bin liralık da yok.
beş binlik telefon yok mu?
Abi yani beş bin liralık da alamıyorsun artık. İyi telefonlar hep pahalı.
Ama pahalı olsa bile alıyor adam ya.
Abi alıyor da o beş bin lira vermek varken on bin lira neden?
Ama şimdi yeni yeni bir model.
Peki ben sana bir şey soracağım. Krediler niye düştü madem? Niye? Şimdi yirmi dört ay zor veriyorlar. Hani araba, araç kredisi yok, ev kredisi yok. Niye kaldı o? Yani çok güzel ekonomi. Anlat bakayım bana.
Sizce nasıl düzelir?
Abi hiç düzelmez. Ben sana şöyle söyleyeyim.
Ben söyleyeyim nasıl düzeleceğini.
Abi valiliğin kapısına gideceksin.
Eğitimsiz, hayır, eğitim, hayır, hayır.
Yardım dileneceksin abi. Kömür alacaksın.
Abi yardımlar yeter mi sizce?
Ekonomi, ekonomi Ben söyleyeyim, nüfusun o aptal bir kesim var.
Yeter, çok iyi yeter. Çünkü daha diyorlar bana.
O aptal kesim öbür tarafa gittiği zaman cehennemin dibine, o e, Z kuşağı eğitimli kesim e, iktidarı geldiği zaman o zaman düzelir.
Abi Z kuşağı mı?
O parazit bir kesim var, anladın mı ülkede? O e, devamlı yardımdan el avuç açmaya alışan bir kesim var. Anladın mı? O kesim e, cehen cehenneme gittiği zaman evet sabreden, şükreden bir kesim var.
Sabredelim diyorlar.
Anlatabildim mi? Yani e, geçmişin yokluğunu bugünle kıyaslayan bir aptal bir kesim var. O kesim diğer tarafa gittiği zaman cehennemin dibine, belki o zaman düzelir.
Sizin bu konuda öneriniz var mı?
Vallahi ben az önce Z kuşağı dedi ya. Abi adamlara tecavüz ettik, tecavüz ya.
Benim var bir. Ben şöyle söyleyeyim.
Hakkı mı kaldı ya?
Çözüm için bir önerim var. Abi seçimlerde oy kullanırken I Q testi yapılması lazım. Anladın mı? Aptal evet kullanmamalı.
Herkes oy kullanmamalı yani.
Belli bir zeka seviyesine gelmemiş yaşların oy kullanmaması lazım.
Ya ya abi o zaman dediğin cümle şu. Bak güzel bir şey söyledin. kırk beş yaş üstü oy kullanmasına gerek yok bu ülkede.
Ya eğitimli insanlar da, onlar da bilinçli insanlar da var.
Aynen abi.
Hepsini o, o sınıfa koyamayız.
Abi yani
Yani belli bir yani şey I Q testi yapılsın abi.
İşte olanlar kullansın.
Aptal kesim oy kullanmasın.
Sizce ne yapılmalı?
Hani
haklı bu konuda. Gerçekten haklı. Çünkü ana milletin var. O o kömüre, bulgura, una, tuza oy verenler var ya.
abi kötü tarafı da ne biliyor musun?
Gençliğin ya. Gerçekten öyle ya. Ben devlet okulu diyor, bedava diyorlar. Benim oğlan kreş, şey, devlet okuluna gidiyor. Aylık yüz kırk lira. Artı servisiydi, yemesiydi, içmesiydi hariç. Neresi bedava abi? Neresi bedava? Her gün çocuğa elli lirada şey yani kumanya gıda anlamında da ücreti gidiyor. Abi aynı neye vuruyor? bin yüz liraya vuruyor. Neresi bedava?
Gönlünüzde bir aday var mı? Sizce kim düzeltir bu durumu?
Abi.
Selahattin Demirtaş.
Düzeltir mi?
Evet. Selahattin Demirtaş.
Aynen. Haksız yere yatan bir insan.
Bizim adamımız Selahattin Demirtaş.
Aynen anladım.
O düzeltir.
Haksız bir yere yatan bir insan. Bak şimdi şöyle bir durum söyleyeyim ben sana. Şimdi üniversite mezunu arkadaşlar var değil mi?
Abi ülkenin anasını siyasal İslamcılar sikti.
Sokakta, konfeksiyonda, orada burada çalışıyorlar. Abi şimdi devlet memuru alıyor bu ülke değil mi? Her yıl alıyor, açıklıyor ya. Nereden alıyor abi? İşkur üzerinden devlet memuru, torba, dombala mı çekiyorsun ya memur almak için ya? Adam köydeki çoban, akrabası, milletvekili var. İşkur üzerinden bir devlet memuru alınıyor. İlk sırada çıkıyor ya. Adam adını yazamıyor ya. Git hastaneye git bak araştırma hastanesine, Kredi Yurtlar Kurumu'na git bak.
Tamam, ekon ekonomi sizce nasıl?
Neyin ekonomisini sorayım? Türkiye'nin.
Evet, geçinebiliyor musunuz?
Nasıl geçineceksin kardeşim? Tayyip işte öyle bankaya işte sigortan yoksa beş yüz lira yatırıyor, iki yüz lira affedersin şey gibi daha değil. Yani yirmi senedir
Asgari ücretle geçinebildiklerini söyleyen insanlar var.
valla ben de asker zor, çok zor.
Geçinebiliyorlar mı gerçekten?
Çok.
Geçinebilir miydiniz?
Ya ben köyde durayım. Köylüyüm.
Kira yok, elektrik var.
Kira yok, elektrik yok. Normal. Bana sorarsan normal. Köyde geçiniliyor ama çarşıda bir arkadaş kira üç milyar. Kömürü de cartı curtu zor.
Sizce bu durumlar nasıl düzeltilebilir?
Abi değişim şart. Değişim şart. yirmi senedir aynen yemek yenmez. Kuru simit yenmez. Değişim şart. Anne ne? Kim gelirse gelsin ama şart.
Sizin gönlünüzde bir aday var mı?
Yok. Kim o? E, değişim şart. Parti olarak konuşmuyorum. Bu adamı biz yaptık tek olarak. Tek olarak da yollayacak Allah izin verirse. Yalnız Allah'tır tek. Benim bildiğim. Ama buna ben de referandumda oy verdim. Ama böyle olacağını bilmiyordum.
Olsa, yani olacağını bilseydiniz vermezdiniz.
Vermezdim. Vermezdim. Bu adam Celle Şanı peygamberden sonra benim diye.
Peki e, altılı masada bir adayınız var mı?
Altılı matası musası yok. O da Selahattin Demirtaş'a şey gönderdi. Ne onun adı? Ee, Adalet Bakanlığı gönderdi. Ona ne diyeceksin? Ona ne diyeceksin? Söyle bak bakayım.
Yani siyasi olaraktan görüşmeler olamaz mı?
Siyasi görüşüm yani benim
Yok, siyasi olarak görüşmeleri doğru bulmuyor musunuz?
altılı masası filası yok. Çıkacak bunun karşısına bir herif, oyu verecek. Bu kadar basit. Buna verdik ya. Öbürüne verdim suç mu oluyor? Ben buna oy verdim. Her seçimde oy verdim. Ama daha yok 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 bitti o. Düzelmez abi, Türkiye düzelmez. Millet kan ağlıyor ya.
Sizce nasıl?
Vallahi görünüyor ya.
Nasıl düzelir bu durumlar? Kim düzeltebilir bu durumları?
Allah ben şimdi şöyle diyeyim. Arkadaş bir kelime kullandı. Ben e, hem katılayım hem katılmayayım. Benim, benim diyeceğim kelime şu. Peki bilenle bilmeyen bir olur mu diye bir tabir var. Gelecekte, gelecekte bu işleri yönlendirip yönlendirecek bana kim onu söyle.
Sizin tercih ettiğiniz bir aday var mı?
Burası Giresun. Herkesin bir oyu vardır. Gelince atar gider.
Türkiye seçimden sonra daha iyi olur mu?
Vallahi Allah'ın bileceği bir iş. Ben bir dakika, ben yarına çıkacağıma şeyim var mı? Garantim var mı?
Fikrinizi soruyoruz sadece.
Fikir ortada. Ben bir kelime bir kelime dediğim bir kelime var.
Olur ya da olmaz. Yani bizim de çıkacağımız çok garanti değil.
Kusura bakma.
Çekim, çekim yapma da sana bir soru soracağım.
Şimdi kimisi, kimisi A'lı olur, kimisi B'li olur. Ben oraları bilemem. Ama şey şu, yine sözümdeyim.
Yaşındasın. yirmi yaşında olan var mı burada?
Bilenle bilmeyen bir olmaz diye bir tabir var. Bu kadar.